Drop attı arkamıza.
Basalım hemen.
Hemen.
Abi sen sürsene. Aha evde adam var. Evde adam.
Geldi adam.
Araba geldi.
Araba.
Araba geldi.
Araba geldi, çıkmayın. Arkası vermeyin.
Geldi de nerede? Nerede?
355 tarafına geldiler herhalde.
Adamlar tepede. Adamlar tepede. 355 bomba attılar.
Bomba attılar, bomba attılar.
Sağ tarafa bakıyorum ben.
Nereden sıkıyor lan o?
Oy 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 oy.
Nereden sıkıyor görmüyorum. Görsem sıkacak. Açım çok kötü galiba.
Var mı başka?
Watch out! Watch out!
Ali sisim yok kanka. Sisim yok kanka. Sana geleceğim ama adamda şey var ya.
Yok, geldim ben, dur. Gelme gelme gelme, git git git.
Kanka gel.
Bir saniye ben sizi koruyacağım. Bir saniye.
Geldim.
Gel bana doğru. Lan dursana.
Nerede bu? Arkada var.
Şimdi aldınız mı drop'u?
Lan. Drop'u aldım ben de.
Adam sağımda.
Baba.
Adam mı geliyor?
Bir saniye abi, ben sizi koruyacağım.
Nerede bırak?
Tepede tepede.
Adam başarılı oynuyor abi. Ben şu adamdan mermi.
Onlar
Bana koyayım. 5 tane var.
yarını beklesin onlar.
Hangi tepeden sıkıyor bu?
O tepe baktığın tepe. Oradan sıkıyorsun sen aynen de. Konum değiştirdiyse. Ella. Drop'tan AVM çıkmadı mı ya?
Yok ya kankam.
Abi bir oturdum yerde rahat edemedim ya. Heh. Nerede bunlar? Gördüm.
Oo, Ali yanıyordu. Ali yat yat kanka. Öl. Öl. Oğlum niye zıplamıyorum lan?
Ve nereden gördü? Şey yere yatınca daha çabuk şey oluyor.
Ali sana doğru geliyorlar.
Gidiyor.
Bir
Gidiyor.
Ali adam gibi.
tanesi burada.
Burada. Soldan gidiyor ve.
Nasıl ölmezsin sen ya?
Ağaç arkası çabuk burada. O sağdan da geldiler. İki kişi var. Biri o evde, biri soldaki ağacın arkasındaydı.
Tamam.
Ağacı aldı mı?
Drop'un önündeki ağaç.
Ağacı aldı mı?
Bomban yok.
Adam oradaydı gördüm.
İki kişi var.
Evde.
Alana koş çabuk alana. Onlar gelemeyecek zaten. Canını
Arabaları var oğlum arkada.
kaldırana kadar alan gelecek.
Bu alan vurmaz o kadar. Medkit bastı hemen bak. Uf.
Arkadaş mermim.
Süper ha. İşler.
Yakında.
Bizim Araplar.
Yatın lan aşağı.
Helal çava.
Ne çektirdiniz be. Gördüm diğerinde. Bayağı uzakta.
Bak o adamlarda şey vardı belki keskin meskin bir şeyler var.
Tamam var da.
Eski var onlar da var. Onlar direkt öldü. İki kişiler zaten.
Bunda yok keskin. Anasını satayım.
Yerinde vardı.
Oğlum bende ne çok eşya var ya.
Yerinde olabilir.
Şey yok yani. 556 mermi.
Ya, alana git artık.
Alana gideyim.
Son 30 saniye.
Ne kolay söylüyorsun. Yaşar mı? Yaşamaz.
Yavşak uçak sahibi değil mi o gör.
Bak kilimize çaldı.
O doğru.
İbneye bak.
Abo. Tavuk yapsan ölmüştü o.
Aynen Avrupa Süperlerin ölmüştü.
Hı.
Hayırlı işler. Şu alanda be.
Alan geliyor.
<laughs>
Hı.
Sen de bak.
O, orada orada orada.
Aynen.
O dürbün çekiyor ya.
Gördüm.
Aa.
Lan.